Merhaba arkadaşlar. Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Oyuncu Aybüke Yılmaz'ın düğünü hafta sonunun en çok konuşulan olaylarından biriydi. Güzel oyuncu, uzun zamandır birlikte olduğu sevgilisiyle sade ama şık bir törenle dünya evine girdi. Ancak düğünün kendisi kadar eski sevgilisi ve eski sevgilisi oyuncu Emre Özmen'in katılıp katılmayacağı da çok konuşuldu. Çiftin hayranları günler öncesinden Emre de davetliler arasında olacak mı diye sormaya başlamış. Ve sosyal medyada düğünle ilgili binlerce yorum paylaşılmıştı. Düğün gecesi gelip çattığında ise sorunun cevabı ortaya çıktı, Emre Özmen katılmadı. Ünlü oyuncu, sosyal medyada yaptığı kısa bir açıklamayla sessizliğini bozdu. Davetli değildim ama gördüm. Mutluluklar dilerim. Bu mesaj hayranlarını duygulandırdı ve geçmiş olayları hatırlattı. Hatırlayacağınız gibi, Aybüke Yılmaz ve Emre Özmen, Kuma dizisinde başrol oynarken yakınlaşmışlardı. Ekrandaki kimyaları hızla gerçeğe dönüştü ve çift bir süre flört etti. Ancak ilişkileri beklenmedik bir şekilde sona erdi ve ayrıldılar. Buna rağmen, yıllar boyunca aynı sektörde çalışmaya devam ettiler ve her biri kendi kariyerine odaklandı. Aybüke Yılmaz'ın düğününden fotoğraflar ve videolar sosyal medyada hızla yayılırken, Emre Özmen'in açıklaması da büyük yankı uyandırdı. Birçok hayran Özmen'in olgun ve saygılı tavrını takdir ederken, bazıları da oyuncunun yokluğundan duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Bu çığır açan çiftin hikayesinin sonu mu geldi, sorusu magazin basınında sıkça yer aldı. O arada, Yılmaz'ın düğünü zarif atmosferiyle de dikkat çekti. Pastel tonların hakim olduğu tören, sade çiçek dekoru ve romantik detaylarıyla beğeni topladı. Gelinliğiyle göz kamaştıran Aybüke Yılmaz, sade makyajı ve klasik topuzuyla şık bir görünüm sergiledi. Törende birçok oyuncu arkadaşı olmasına rağmen kameraların önünde sevincini gizleyemedi. Düğünün ardından magazin basınında dolaşan tek konu Emre Özmen de olsaydı oldu. Ancak oyuncunun yürekten yaptığı açıklama Geçmişin saygıyla geride kaldığını gösterdi. Sosyal medyada gerçek bir centilmen olarak selamlanan Özmen, konuyu nezakette ve abartısız bir şekilde kapattı. Oyuncu Aybüke Yılmaz'ın düğünü, magazin basınında haftanın en çok konuşulan olayı oldu. Uzun süredir birlikte olduğu sevgilisiyle sade ama şık bir törenle evlenen güzel oyuncu, sevincini yakın arkadaşları ve meslektaşlarıyla paylaştı. Ancak düğün kadar Aybüke Yılmaz'ın eski sevgilisi ve eski sevgilisi oyuncu Emre Özmen'in törene katılıp katılmayacağı da konuşuldu. Düğüne giden günlerde Emre konuklar arasında mı ve Aybüke eski sevgilisini davet etti mi gibi sorular gündeme geldi. Sosyal medyayı kasıp kavuran olay, İkilinin yıllar sonra aynı fotoğrafta yer alıp almayacağına dair spekülasyonlara yol açtı. Büyük heyecan, tören gecesi sona erdi. Herkes, her an kapıdan içeri girebilecek olan Emre Özmen'i